Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır lavaş ile çok pratik bir şekilde pizza tadında harika bir lezzet hazırlayacağız. Bu lezzeti mutlaka tatmalısınız diyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle iç malzememizi hazırlayarak başlayalım. Bu arada malzemelerin miktarını lavaş miktarınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben şimdi uygun bir karıştırma kabına küçük küçük doğramış olduğum bir tane kapya biber ve yine küçük küçük doğramış olduğum iki üç tane yeşil biberi alıyorum ve üzerine doğradıktan sonra suyunu süzmüş olduğum bir tane küp küp doğramış olduğum domatesi, yine küçük küçük doğramış olduğum yeşil zeytin ve küçük bir kase kadar da sucuğu ilave ediyorum. Bir büyük kase kadar da rendelenmiş kaşar peynirim var. Peynirin yarısını iç malzemeye ilave ediyorum ve malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum ve malzemeler karıştıktan sonra şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, ben bugün tarifimde altı tane lavaş kullandım. Fakat sizler arttırıp azaltabilirsiniz tabii ki. Şimdi lavaşın üzerine videoda izlediğiniz gibi hazırlamış olduğum iç malzemeden bolca yerleştiriyorum. Ve daha sonra kenarlarını içeriye doğru katlayıp ileriye doğru sarıyorum. Ben bugün tarifimi kelepçeli kalıpta hazırladım. Fakat sizler tercihen herhangi bir fırın kabı ya da borcamda kullanabilirsiniz. Şimdi aynen videoda izlediğiniz gibi yaklaşık iki parmak genişliğinde keserek dikey olacak şekilde kalıba yerleştiriyorum ve lavaşlar bitene kadar hepsine aynı işlemi uygulayarak tamamlıyorum. Evet, lavaşların hepsini aynı şekilde sararak tamamladım. Fırınımı da altı yüz yüz seksen derecede çalıştırdım ve şimdi önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Evet, kalıbı tam yirmi dakika sonra fırını kapatmadan fırından çıkarttım. Şimdi üzerini kapatacak şekilde rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum ve daha sonra sadece üzerindeki peynirler eriyip kızarmaya başlayana kadar tekrar fırına gönderiyorum.
Evet, kalıbı üzerindeki peynirler eridikten sonra kızarmaya başladığında fırından çıkarttım. Sıcakken üzerine doğramış olduğum maydanozu serpiyorum ve daha sonra kenarlarından bir kez bıçakla geçtikten sonra kalıptan çıkartıyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanın pizza tadında inanılmaz lezzetli ve şahane oldu gerçekten. Yiyenler hayran kaldı. Videoda gördüğünüz gibi çok da pratik bir şekilde hazırladık ve sizlere de ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.